Eserlerimizi alıp gitmişler. Sonra Eskişehir'den Kütahya'ya, Balıkesir'e ve Bandırma'ya gitmişler. O zaman Bandırma Limanı Almanlar tarafından yapılmış. Peki bu güzergah ne alakası hocam? Hicaz'a gitmiyor ki. Evet arkadaşlar, çünkü anlaşma gereği Almanlar aynı şunu yapmışlar. Demiryolunu düşeriz, iki kilometre sağ, iki kilometre sol taraf. Orada ne çıkarsa yeraltı kaynağı alacağız demişler. Ve adamlar ne yapmışlar? Eskişehir, Kütahya, Bandırma, Balıkesir arasında bor, linyit ve birçok krom madenini alıp götürmüşler. Sonra onlar da utanmışlar, ya biz ne yapıyoruz diye. Sonra Afyon'a, oradan Konya'ya, oradan Karaman'a ve Toroslar aşıp Adana'ya, sonra Mersin limanına demiryolu, sonra da İskenderun limanına demiryolunu yapmışlar. Baktığımız vakit o zaman Zonguldak, Kocaeli, İstanbul, Bandırma, İzmir, Mersin ve İskenderun limanları hepsi Osmanlı döneminde Almanlar tarafından yapılmış. Fransızlar ve İngilizler tarafından yapılmış. Demiryolu bağlantıları, limanları. Daha sonra burada Antep ve şu hattı görüyor musunuz? Türkiye ile Suriye sınırı şu anda demiryoluyla yapılmıştır. Tamamı mı yapılmış? Hayır arkadaşlar, tamamı yapılmamıştır. Suriye sınırımızın bir kısmı demiryolu bağlantısıdır. Oradan Kerkük'e, Musul'a, buradan da Hicaz'a gitmişlerdir. Peki Osmanlı döneminde yapılan demiryolu bağlantısı bu kadardır. Daha sonra Genç Türkiye Cumhuriyeti gelmiştir. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nde Mustafa Kemal Atatürk aynen yapılanmak zorunda olduğunu hissettiği için Doğu'yla Batı'yı birleştirip sentez haline getirmek için ne yapmıştır? Demiryoluna ağırlık vermiştir. Ankara'dan Kırıkkale'ye, oradan Kayseri'ye, burada Yozgat var, o yüzden gitmemiş. Sivas'a, Erzincan, Erzurum ve Kars'a kadar gelmiştir. Bu yol Doğu Ekspresi diye bilinir. Kayseri, Niğde ve Adana bağlantısını sağlamış, İç Anadolu Akdeniz'e bağlamıştır. Sivas, Amasya, Samsun bağlantısı yaparak Samsun bağlantılı demiryolu Türkiye Cumhuriyeti döneminde oluşmuştur. Yine Sivas, Malatya ve Maraş bağlantısı üzerinden Doğu Anadolu'yu Akdeniz'e bağlamış. Elazığ, Bingöl, Muş, Tatvan, Van ve İran aracılığıyla Van Gölü Ekspresi oluşturulmuştur. Elazığ, Diyarbakır, Batman, Kurtalan Ekspresi oluşturularak petrol ve bakır madenlerinin Samsun'da işlenmesi, petrolün de Batman'da işlenmesi sağlanmıştır.
Daha sonra Afyon Uşak İzmir hattı, Balıkesir İzmir bağlantı noktası, Aydın Burdur Isparta Afyon Göller Yöresi Ekspresi, Karesi Ekspresi meydana getirilmiştir. Burası Cumhuriyet döneminde yapılırken Kırıkkale, Çankırı, Karabük, Ereğli bağlantısı sağlanmış. Buradaki demir çelik fabrikaları ham maddesini Sivas'tan getirsin diye oluşturulmuştur. Böyle düşündüğümüzde kırmızı kalemle çizim Cumhuriyet dönemi demiryolları, siyahla çizim Osmanlı dönemi demiryollarıdır. Peki arkadaşlar, Türkiye'de demiryolları nereye gitmiyor diye soru gelebilir. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda mevcut bulunan demiryolu hatlarıdır. Nereye gitmiyor? Çünkü giden yerleri sormuyorlar. Gitmeyen yerleri soruyorlar. Cennet köşelere gitmiyor arkadaşlar. Örneğin Çanakkale'ye demiryolu bağlantısı yok. Menteşe yöresinin demiryolu bağlantısı yok. Teke, Taşeli ve Antalya demiryolu bağlantısı yok arkadaşlar. Türkiye'nin cennet köşeleri. Başka nereye yok? Hakkari'ye yok. Iğdır'a yok. Aşkın ve romantizmin başkenti Sinop'a yok. Onun komşusu Kastamonu ve Çorum'a yok. Sınavda bunlar çıkıyor. Peki başka nerelere yok? Bolu. Bolu karayolu kavşağıdır ama demiryolu bağlantısı yok. Samsun'dan sonra tüm Doğu Karadeniz'de demiryolu yok arkadaşlar. Sınavda bize çıkan noktalar demiryolu ile ilgili bunlardır. Peki bin dokuz yüz elliden sonra ne oldu? bin dokuz yüz elliden sonra Demokrat Parti geldi. Demiryolu yerine karayoluna geçti. O günden beri karayolu yatırımları hep arttı, demiryolu hep azaldı. Öyle ki Mudanya Bursa arası demiryolu söküldü. Gerekçesi siyasidir. Soğuk Savaş döneminin gerekçeleridir. O zaman Bursa'da demiryolu bağlantısı var mı? Şu anda yok. iki bin on sekiz sınav sorusudur. Peki daha sonra ne oldu? iki bin üç yılından itibaren demiryoluna tekrar yatırımlar yapılmaya başlandı. Devreye ne girdi? Hızlı tren girdi arkadaşlar. Ve hızlı trenle ilgili hiç soru sormadılar. Hiç soru sormadılar. O yüzden hızlı treni bilelim. Hızlı tren projeleri, hızlı trenle ilgili yatırımlar, yapılanlar, yapılacaklar. Neler peki? Ankara, Eskişehir, burası siyah kalemle yaptıklarım. Siyah kalem, Hızlı tren yolları biten, onları yazacağım. Ankara Eskişehir, Bilecik, Sakarya, Kocaeli ve İstanbul. Ankara Eskişehir, Konya. Şu anda nedir arkadaşlar? Hızlı trenin biten yönleridir. Peki kırmızı kalem nedir? Kırmızı kalem şu anda hali hazırdaki hızlı tren inşaatlarıdır. İnşaat halindeki hızlı tren yolları. Şuraya hızlı tren yazalım. Eskişehir, Ankara, Afyon, Uşak, İzmir yolu, Bilecik, Bursa yolu, Edirne, İstanbul yolu hızlı tren inşaatındadır. En yakın bitecek olanlardan biri Konya, Karaman ve Ankara, Yozgat nihayetinde demiryolu ulaşacak ve Sivas'tır. Şu anda buralar inşaat halindeki yerler. Peki başka planlanan ne? Yozgat, Ankara, Samsun planlanıyor. Sivas, Trabzon planlanıyor. Sivas, Erzurum planlanıyor. Sivas, Diyarbakır planlanıyor. Başka? Konya, Antalya planlanıyor. Ankara, Peri Bacaları planlanıyor. Peki peri bacalarına demiryolu ulaşımı var mı şu anda? Yok. Ama hızlı tren bağlantısı düşünülüyor. Kayseri, Kayseri, Peri Bacaları, Ankara bağlantısı. Onun dışında güzel dostlarım şöyle bir durum olacak. Antalya, Karaman, Adana, Mersin, Gaziantep. Düşünülen bir demiryolu, hızlı tren demiryolu burasıdır arkadaşlar. Buradan yorum yaparsak mavi kalemler planlananlar, kırmızılar şu anda inşaat halindeler, siyahlar ise biten hızlı demir yolu hatlarıdır arkadaşlar. Böyle olunca uzaklar hızlı trenle birlikte örneğin Ankara Eskişehir yarım saat, Ankara İstanbul bir buçuk saat, Ankara Samsun bir buçuk saat, Ankara İzmir iki buçuk saat, Ankara Antalya üç buçuk saat olacak. İstanbul, Erzurum, Trabzon, Diyarbakır bağlantıları altı saate düşecek. Yani uzaklar yakın, Zaman kazanımı fazla olacak. Dışarıya bağlı, bağımlılığımız azalacak. Böyle olunca rekabet artacak. O zaman ne olacak arkadaşlar? Hava ve karayolu ulaşımı daralacak. Demiryolu ulaşımı genişleyecek. Şu anda halihazırda yolcu taşımacılığımızın yüzde doksan üçü, yük taşımacılığımızın yaklaşık yüzde sekseni karayolu ile sağlanmakta. Ve bu bağlantı sağlanırsa ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle demiryolu bağlantısının artmasıyla birlikte karayolu ve havayolu ulaşımı daralacak, demiryolu ulaşımı genişleyecek. Böylelikle Türkiye'nin dışa bağımlılığı azalacak. Bu çok önemli bir faktördür. Bunun dışında bu sene beklediğim bir olay var. O da ne? Bir soru türü. O da Londra-Pekin bağlantısı Anadolu'dan geçecek. Londra-Pekin bağlantısı Anadolu'dan nereden geçecek? İşte arkadaşlar onu da tahtayı sileyim, daha net bir şekilde vereyim. Pekin Londra bağlantısı Türkiye'de iki noktadan geçecek ki burası bizim için bu sene benim sınavda beklediğim alanlar nereler? Bir. Bakü, Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattı Lond, Pekin, Londra arasındaki bağlantı noktalarından biridir. Bu yola biz İpek Demir Yolu diyoruz. İpek Demir Yolu, buraya bir yıldız, bir yıldız, bir yıldız daha koyun. Sınavda çıkma ihtimali çok yüksek güzel dostlarım. Neymiş bu yol? Bakü, Tiflis, Kars, İpek Demiryolu hattı. Pekin, Çin'den kalkacak demir bu hattan geçecek. Sivas, Yozgat, Ankara, Eskişehir, İstanbul'a gelecek. Peki orada Boğaz var. Karşıya tren neyle geçecek? Karşıya tren arkadaşlar Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün üzerinden geçecek. Yavuz Sultan Selim Köprüsü hem karayolu hem de arkadaşlar demir yolu bağlantılı olup Londra bağlantısını kesintisiz sağlayacak. Unutmayın, Yavuz Sultan Selim Köprüsü hem kara hem demiryolu bağlantılı köprüdür. Aynı zamanda Bakü Tiflis Ceyhan İpek Dem özür diliyorum. Bakü Tiflis Kars İpek Demiryolu hattı da Londra Kars özür diliyorum tekrar Londra Pekin arasındaki bağlantı noktasını sağlayacak. İpek Demiryolu hattını sormaları çok yüksek. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü sormaları çok yüksek. Yavuz Sultan Selim Köprüsü aynı zamanda Marmara'da Kuzey Otoyolu projesi çerçevesinde planlanan bir köprüdür arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ulaşımda son noktaya geldik. Ve ulaşımla ilgili Türkiye haritası gözümüzün önünde. Ben buraya aktardım. Zihninizde canlansın diye aktardım. Ee, ulaşımda öncelikle limanlar. Deniz yolu ulaşımda limanlarımız önemli bir faktördür. Peki hangi limanların demiryolu bağlantısı var? Hangi limanların demiryolu bağlantısı yok? Hangi limanlar gelişmiş? Onları da inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Türkiye'de en gelişmiş limanımız İstanbul Limanı'dır. Hem ithalat hem ihracat limanıdır. İstanbul Limanı, Kocaeli Limanı, Bandırma, İzmir, Mersin ve İskenderun limanları arkadaşlar demiryolu bağlantıları Osmanlı döneminde olmuştur. Peki Türkiye'nin en gelişmiş limanları hangileri diye sorulursa birinci sırada İstanbul, ikinci sırada İzmir ki İzmir en büyük tarımsal ihracat limanımızdır. Bakın bu özellikle sorulur. Üçüncü büyük limanımız ise neresidir arkadaşlar? Mersin Limanı'dır. Ama Mersin Limanı'nın özelliği nedir? İşlem hacmi en büyük limanımızdır. E, yük e, boşaltma ve kapasitesi en büyük limanımızdır. Transit ticaret limanı olarak da ne olur? Değerlendirilir. Örneğin yurt dışından gelen gemiler Mersin Limanı'na gelir. Mersin Limanı'ndan Orta Doğu'ya ve Kuzey Doğu'ya Mersin Limanı'ndan hareket eden tırlar mevcuttur. Bunun dışında arkadaşlar İskenderun Limanı'nın varlığı demir çelik fabrikasıyla bütünlük sağlanmıştır. Peki hangi demiryolları bağlantısı olan limanlarımız Türkiye Cumhuriyeti döneminde gerçekleşmiştir? Samsun ve Tekirdağ limanları. Tekirdağ ve Samsun Limanı demiryolu bağlantısı Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçekleşmiştir. Samsun Limanı bir dönem Karadeniz'in en büyük, en gelişmiş limanıydı. Ama şu anda en gelişmiş Karadeniz'in limanı hangisidir? Trabzon'dur. Peki Trabzon'un bu kadar gelişmesinde neden nedir diye soru gelince Hinterland'da demiryolu bağlantısı yok. Ama nasıl gelişebilir arkadaşlar? Biraz önce söyledik. Kalkanlı, Kalkanlı Zigana geçidiyle Kop, Çimen geçitleri sayesinde Rusya, İran transit ticaret yolunu ne yapmıştır? Bağlantı noktası olduğu için kesinlikle en gelişmiş Karadeniz limanı nedir? Arkadaşlar Trabzon limanıdır. Tekrar ediyorum. Türkiye'nin en gelişmiş limanı İstanbul. İkinci liman İzmir. İstanbul limanımız arkadaşlar hem ithalat hem ihracat. İzmir limanımız tarımsal ihracat. Mersin üçüncü sırada. Mersin limanımız ise kesinlikle işlem hacmi en büyük limanımızdır. Transit ticaret limanı olarak gerçekleşir. Karadeniz'in en büyük limanı ise şu anda neymiş?
Trabzon Limanı'ymış. Peki gelişmeyen limanlarımız hangileridir? Birisi Antalya'dır, birisi Sinop'tur. Onun dışında Ordu, Giresun, Rize limanlarımız gelişmemiş limanlar diye kaydedeceğiz. Niye? Çünkü bu limanlar Antalya, Sinop, Ordu, Giresun e, ve Rize limanları. Bu limanların özelliği nedir arkadaşlar? Hinterlandları dar, demiryolu bağlantıları azdır. Bu yüzden gelişme kaydetmemişlerdir. Peki bir limanımız daha var. O da nedir? Zonguldak Limanı'dır. Zonguldak Limanı normal şartlarda hinterlandı dardır. Ama Zonguldak demiryolu bağlantısı ile nereye? Karabük'e bağlanmıştır. Çünkü Zonguldak'ta çıkan taş kömürü Karabük'e götürülür. Karabük'te demir çelik fabrikasında taş kömürü demirin eritilmesi için kullanılır. Yani demir çelik fabrikası burada enerjiye yakınlık amaçlı kurulmuş. O yüzden Zonguldak Limanı'nın hinterlandının gelişmesi sağlanmıştır. Bunun dışında arkadaşlar hava yolu ulaşımı en pahalı ulaşım sistemleri içerisindedir. Türkiye'nin hava yolu ulaşımı her geçen gün artmakla birlikte arkadaşlar özellikle yurt dışı, yurt dışı ulaşımda, yolcu taşımacılığında en önemli ulaşım aracımız şu anda hava yoludur. Peki hava yolu ulaşımında en önemli havalimanları nerelerdir? Tartışmasız yeni açılan o Avrupa'nın en büyük havalimanı konumunda yer alan İstanbul Havalimanı ve İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'dır. Ankara'daki uluslararası bağlantımız Esenboğa Havalimanı, İzmir'deki havalimanımız Adnan Menderes Havalimanı, Adana'daki havalimanımız ise Şakir Paşa Havalimanı'dır. Peki arkadaşlar, peki Türkiye en çok turist hangi havalimanını kullanıyor dersek kesinlikle Antalya Havalimanı'nı kullanıyor diyeceğiz. Çünkü Antalya'ya gelen turistlerin büyük bir çoğunluğu hava yolu aracılığıyla